Ben akıllanmam diyorum. Granny Chapter iki. Başla. Acaba nasıl bir şey? Gün bir. Ha, gene bir odada uyandık. Arkadaşlar pratik moddayız zaten, sıkıntı yok o yüzden. Bu arada Granny biri en azından biraz biliyordum da bunu hiç bilmiyorum. Ha, gene kontroller aynı. Bismillah. O ne lan? Gazolin lazım. Padlock key lazım. Tamam, burayla şimdilik işimiz yok. Şu sensitivity'yi arttırayım biraz ya. Tövbe bismillah, ne oluyor? Bir şey çıkmaması lazım. Yemek şeyde diyor. Slenderina var burada. Helikopter anahtarı. Yuh. Granny var. Slenderina var. Slenderina da üçüncü oyunda karşımıza çıkıyor da çıkmıyor ya da pratik modda oynayacağız biz. Bu ne? Yani gene bir resim yapacağız. Bu sefer de Grandpa'nın resmini yapacağız galiba. Bura ne oğlum? Tövbe bismillah. Uzaylı geliyor. Gelemez o değil mi? Kapıyı açamaz çünkü.
Oğlum bu oyunda hani şey yoktu ya. Hani pratik moddaydık? Burada resim var. Bu resimleri nereye koyacağım ki ben? O levye. Oyun böyle. Ha bir dakika. Yemek buzdolabında diyordu. Bu, buzdolabı nerede? Wrench. İhtiyacımız olursa alırız. Yani. Burası kapalıydı. Bu arada en eğlenceli... Oha. Security key. Bu arada en eğlenceli bir veya üç ya. Çünkü üçte böyle dışarı çıkabiliyoruz. Orası da eğlenceli. Ya bir de güzel de iki. Baksana. Pardon, o değildi. Baksana içeride havlayan bir köpek var. Tövbe. Bir şey diyeyim mi? Granny ikiye gerek yokmuş ya. Granny iki baya kötü bu arada. Yok lan oğlum. Ee, bir dakika, bu bunu açar mı? Yok. Bu ne? Ha, security key bu. Al oğlum al. Hayır, burası değil. Oğlum kapı baklanmış bu. Helikopter anahtarı ne oğlum?
Kapıda bekliyor oradaki. Arkadaşlar ya yok ya, bunun ikinci bölüm gelmez bu arada. Yok ya, bunun iki... Oha. Gelmez bunun ikinci bölümü. Arkadaşlar Granny ikinin ikinci bölümünü beklemeyin. Granny biri zaten oynamayacağız artık. Granny birde en son bölümden sonra Weapon Key. Granny'de en, Granny birde en son bölümden sonra. Aha bu şey. Uf, bunu takarım. Ben oradan düşmem ki oğlum. La. Ayağım kırıldı ya. Şunu takalım. Nereye takıyorduk bunu? Beğenmedim ben bu oyunu. İkinci bölümünü çekmeyeceğim. Oğlum. Ben bunu nereye takacaktım oğlum? Bir yer görmüştüm. Alt katta mıydı? Ha şurası. Nereye gidiyor? Aga bu ne biçim oyun ya? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Bu oyun sarmıyor ya. Aa bir dakika. Üst kat.
Biz merdivenden çıkmıştık ya, neresiydi orası? Ha, burası. Lan! Lan çıkacaksın, düşmeyeceksin. Ben az önce kapı tutacağı gibi bir şey görmüştüm ya, o neredeydi? Bak bu değil. Neredeydi o ya? Ya su yanımızda dursun şimdilik. Allah Allah. Ben nasıl ineceğim buradan? İn, çıkma. Çıkma. Ah! Ha, burada. Oğlum, aynı yere bakıyorum sürekli ya. Bu ne saçma sapan bir oyun ya. Of. Şunu da takayım bir bakayım şuraya. Tak oğlum işte, bunun değil mi bu? Bayağı bunun bu. Aa, başlayacağım ha.